Herkese merhabalar. Ben Metin Koca. Bugün sizlere çekimlerimize devam ediyoruz. Bugün neredeyiz? Bugün Balıkesir Gönen'e hemen 500 ile 1 kilometre arasında bir mesafede bulunan bir köyümüzdeyiz. Köyümüzde tamamı köy yerleşim alanlarına giren iki parça. Biri 1328 metre içinde eski yapılı evi olan, tadilatla oturulabilecek yapıda evi olan evimiz var. Bir de 8267 metre yine şu an içinde bulunduğumuz tarlamız var. Burası da köy yerleşim alanı sınırları içerisinde. Size yerimizi tanıtalım. Kameramanımdan kameramı rica ediyorum. Evet sevgili takipçilerimiz. Bu yerimiz 8200 metre dediğimiz tarlamız. Bakın burada Gönen Tokiler bulunmakta. Hemen Tokilere çok yakın konumda. Yani hoparlör seslerini bile Gönen Belediyesi'ni çok rahat duyabileceğiniz, Gönen'e ulaşımın çok rahat olduğu bir noktadayız. Köyün içi konumunda yerimiz. Etrafımız evlerle çevrili. Hemen burada da eski evimiz var. Eski evimizin bahçesinde çeşitli meyve ağaçlarımız var. Dutumuz var, ayvamız var. 3-4 tane armut ağacımız, kirazımız, eriğimiz, muşmulamız, değişik meyve ağaçları ekilmiş. Zeytin ağacımız var, bir tane yaşlı bir zeytin ağacımız var. Çok güzel. Yerimizi tanıtmadan önce köyümüzdeki köy yerleşim alanında dedik. Hemen bu 1300 metrekare olan yerimize de önden girişimiz var. Arkamızdaki 8000 metreye de kadastral yolumuz var. Bakalım bu güzel yerlerimiz kime kısmet olacak diyoruz. Evet sayın takipçilerimiz, şimdi bahçemize doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. 1300 metrekare alanımızı sizlere tarif etmeye çalışacağız. Bahçemizde çeşitli meyve ağaçları bulunmakta. Bakın çok güzel bir armut ağacımız. Artık armut olgunlaşmış, dökülmeye başlamış. Bir tane olgun armutumuzu sizler için koparıyoruz. Evet. Yaklaşık 5-6 adet armut ağacımız var yerimizde. Zeytin ağacımız var, kiraz ağaçlarımız var. Ayva, incir ağaçlarımız var.
Onun dışında gene daha devam ettikçe göreceğiz. Birkaç çeşit daha ağacımız bulunmakta yerimizde. Şu eski binamıza doğru yavaş yavaş devam ediyoruz. Sizlerle beraber binamızı inceleyeceğiz. Ev sahibimiz bugün çekim esnasında yanımızda olmadığı için evin içine gösteremeyeceğiz. Uygun olmadığını düşündüğümüz için. İnşallah onu başka bir çekimde de devam ederiz. Binamız bayağı eski bina. Tabi yıllardır kullanılmıyor. Bakım gerektiriyor. İç avluya doğru şöyle devam ediyoruz. Yerimizin arka bahçe kısmından geldik. İç avluya doğru devam ettik. Hemen sol tarafımızda damlarımız var. Şimdi damlardan önce önden giriş yoluna bakalım. Şöyle dar gibi gözükebilir. Yan tarafımız binamızın önü olduğu için buradan dar bir alandan giriliyor gibi aldanmayalım. Çıkmaz bir sokağın bitimi bu evlerin giriş kısmı. 3-4 tane ev bu çıkmaz sokağa bakıyor ama yol tabi asfalt oraya kadar gelmiş. Buradan binamıza girdik. Hemen sağımızda damlarımız, samanlığımız, odunluklarımız var. Hemen sol tarafta da evimize ayrı bir tabi hayat kapısı dediğimiz kapıdan devam ediyoruz. Şimdi sizler için hayat kapısından geçiyorum ve içeri doğru devam edeceğim. Burada bakın hayvanların su içtiği yerler varmış. Tabi yıllardır kullanılmadığı için artık iyice atıl duruma gelmiş. Hayat kapısından içeri girdik. Bakın güzel çiçeklerimiz var. Zamanında çok güzel yaşanmışlıkların olduğu bir yerimiz. Evimizin giriş kapısı burada. Tabi kapı kapalı. Şu an size içerisini gösteremiyoruz. Şöyle bakalım. Elektrik abonelikleri, su abonelikleri hepsi yapı var. Binamızın ön bahçesi dediğimiz, yani köy yerlerimizde olabilir. Çiçeklerimizi ekeriz. Onun dışında ufak meyve ağaçlarımızı ektiğimiz alan. Bir tane su kuyumuz bulunmakta. Hala faal. İçinde suyu var. Bakın erik ağaçlarına ne kadar dolu üstü. Tabi toplanılmıyor. Tabi bayağı bir meyve ağacımız bu ön bahçe kısmında da bulunuyor. Tabi bunlar da bakım yapılsa daha güzel açılır. Ufak ufak fidanlar yeşermiş her yerde. Şey yapılır. Hemen yan komşumuzu şuradan göstereyim. Yan komşumuz evi de orada, ayrıca hayvan bakıyor. Damı da orada. Bakın meyve ağaçlarımız hep dolu. Şu binamızın yan tarafı da gene meyvelik, asmalık olmuş. Asmalarımız tamamen daha koruk tabi.
Hemen bina tabi dış sıvası tamamen dökülmüş. Yani binayı onarılabilir. Onarmaktan ziyade yıkılıp yenisi de yapılabilir. Bakın elektrik abonelerimiz var. Elektrik sayacımız var. Arılar içine artık yuva yapmış durumda. Evet sayın takipçilerimiz, buradan yine hayatımızdan çıkalım. Şöyle damlarımıza doğru devam edeceğiz ama kilitli olduğu için zaten içlerini sizlere göstermeyeceğiz. Ayrı bir kapı numarası alınmış damlarımız için. Basmamızın altından geçiyoruz ve geldiğimiz yerden arka bahçemize doğru devam ediyoruz. Evet sayın takipçilerimiz, toplam 9500 metrekare dedik. 1300 küsür metrekaremiz evimizin bulunduğu arsa kısmımız. Hemen arkasında 8000 küsür metrekare yerimiz var. İkisi de toplam 9,5 dönümümüzün tamamı da köy yerleşim alanında bulunuyor. Tamamına da kullanılabilir, ev yapılabilir, sıkıntı yok. Bunda herhangi bir sıkıntımız yok. Bölme tevhid işlemleri için bunu haritacılardan tabii destek alınabilir. Bu yerimiz düz, güzel, ana yola çok yakın, Gönen'e çok yakın konumda. Bakalım bu güzel bahçemiz kime kısmet olacak? Yetişmiş meyve ağaçlarımızın da olduğu bu bahçemiz kime kısmet olacak diyoruz. Videomuzun sonunda drone görüntülerimiz var. Bunu tekrar hatırlatayım. Drone görüntülerinden daha net görebilirsiniz. Sayın takipçilerimiz, lütfen videomuzun sağ alt tarafında bulunan abone ol tuşuna basmayı, abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Videomuzun devamında drone görüntülerimizden yerimizi daha net göreceksiniz. Sizi drone görüntümüzle baş başa bırakıyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, iyi günler.